Sayın seyirciler, Genç Hareket programından merhaba, ben Remziye Pınarcı. Bugünkü programımızda konumuz ülkemizin olimpiyat tarihçesi ve geçtiğimiz günlerde 2012 Londra Olimpiyatlarında ülkemizi gururlandıran genç sporcularımız ve onların başarılarını sizlere anlatacağım. Türk sporcuları ilk defa 1924 Paris Olimpiyat Oyunları'nda eskrim, halter, atletizm, bisiklet, güreş ve futbol dallarında 40 kişilik bir ekiple katıldı. Bu tarihten itibaren Türkiye bütün olimpiyat oyunlarına katılmıştır. Bugüne kadar olimpiyatlarda Türkiye adına 70 atlet, 87 olimpiyat madalyası kazanmıştır. Toplamda Türkiye 39 altın, 25 gümüş, 23 bronz madalyası kazanmıştır.
Son 100 metrenin içindeyiz artık. Haydi Aslı. Gamze dışarıdan gelmeye çalışıyor bu arada. İlk üç içine girebilmek için Gamze ikinciliğe gelebilir. Aslı önde gidiyor. Gamze ikinciliğe doğru geliyor. Aslı altın. Gamze gümüş madalya alıyor.
2012 Londra Olimpiyat Stadı'nda atletizm dalında alınan ilk altın madalya Aslı Çakır Alptekin'in 1500 metre yarışını kazanmasıyla geldi. 20 Ağustos 1985 doğumlu olan Aslı Çakır Alptekin, Üsküdar Belediyespor Kulübü'nün Türk Milli Takımı orta mesafe koşucusudur. Aslı Çakır Alptekin'in uluslararası kariyeri: 2011 Yaz Üniversite Oyunları 1500 metre altın madalya, 2012 Dünya Salon Atletizm Şampiyonası 1500 metre bronz madalya, 2012 Londra Yaz Olimpiyatları 1500 metre altın madalya kazanmıştır. Gamze Bulut, Aslı Çakır Alptekin'in ardından ikinci olarak 1500 metre finalinde gümüş madalyayı ülkemize kazandırmıştır. 2012 Londra Olimpiyatlarında tekvando dalında finalde İranlı rakibini 6-4 mağlup eden 23 yaşındaki Servet Tazegül ilk altın madalyanın sahibi oldu. Olimpiyatlara 50 gün kala annesi Gülten Tazegül'ü kaybeden tekvandocu, altın madalyayı anneme armağan ediyorum diyerek de gönüllerde taht kurmuştur. Servet Tazegül'ün olimpiyat kariyeri: 2012 Londra Olimpiyatları 68 kiloda altın madalya, 2008 Pekin Olimpiyatları 68 kiloda bronz madalya kazanmıştır. Milli bayan tekvandocu sporcumuz Nur Tatar, Ankara İller Bankası takımında forma giymektedir. Uluslararası birçok başarısı ve madalyası bulunan sporcumuz 2012 Londra Olimpiyatlarında gümüş madalya kazandı.
Sevgili izleyiciler, sizler için sokaktaki vatandaşlara sorduk. Atletizmle ilgili neler düşünüyorlar? Bakalım ne yanıt vermişler. İzliyoruz. Sporla ilgileniyor musunuz?
Yani sporla mümkün mertebe ilgilenmeye çalışıyorum.
Hangi dallarla daha çok ilgileniyorsunuz?
Normal günlük yaşamımızda da bol bol yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Onun haricinde fitness ve de yüzme benim için vazgeçilmezlerinden biri spor dallarından.
Ne sıklıkla spor yapıyorsunuz?
Yürüyüş olarak günde muhakkak 30 yani 40-45 dakika yürürüm muhakkak. Onun haricinde yazın yüzmeye falan gidiyorum, fitness'a gidiyorum.
Olimpiyatlarda Türkiye'nin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Türkiye'nin performansını iyi bulduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü çok az madalyayla döndük. Onun haricinde çok yarışımız gitti bu yıl ama demek ki yeterli değilmiş. Yeterli altyapımız olmadığını düşünüyorum bu konuda.
2012 Olimpiyat Oyunları hangi ülkede yapıldı?
İngiltere'de yapıldı, Londra'da. Açılış törenleri, kapanış törenleri çok harikaydı. Fırsat buldukça izlemeye çalıştım. Özellikle bizim yarışçılarımızın atletizmde olsun, tekvando'da olsun yarışlarını izledim. Ve çok keyif aldım. Umarım Paralimpik oyunlarında da aynı durumu sergileriz ve bundan sonraki olimpiyatlarda da daha çok sporcu katılır ve daha güzel dereceler alırız.
Sporla ilgileniyor musunuz?
Herkes kadar ben de ilgilenmeye çalışıyorum.
Hangi dallarla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Bir bayan olarak fitness yapmaya çalışıyorum. İşte yürüyüş yapmaya çalışıyorum vakit buldukça. Bu şekilde.
Hangi dallarla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Ben de bir bayan olarak fitness, yürüyüş yapmaktan hoşlanıyorum. Onun dışında daha önce okuldayken lisede tenisle uğraşmıştım. Güzeldi.
Ne sıklıkla spor yapıyorsunuz?
Vakit buldukça yapmaya çalışıyorum. Aslında sporla yaşamayı öğrenmiş olmamız gerekiyor. Sağlığımız için gerçekten çok önemli. Ama işten güçten fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum.
Olimpiyatlarda Türkiye'nin performansını nasıl buluyorsunuz?
Türkiye aslında geçtiğimiz yıllara göre 2008'deki Pekin Olimpiyatlarına göre madalyalarımızda bir düşüş var. Evet, sayısal olarak ama birazcık da şartları sorgulamak gerek aslında. Bu kadar şartlarda, bu imkanlarda bence sporcularımız iyi yarıştığına, iyi temsil ettiğine ülkemize inanıyorum.
2012 Olimpiyat Oyunları hangi ülkede yapıldı?
2012 Olimpiyat Oyunları İngiltere, Londra'da yapıldı. Çok güzeldi. Açılış töreni olsun, kapanış töreni olsun gerçekten çok ihtişamlıydı. Güzeldi. İngiltere adına bütün herkes oradaydı. Herkes, kişiler olsun, İngiltere'yi temsil eden her şeyi görmek mümkündü. Güzeldi.
Sporla ilgileniyor musunuz?
Sporla vakit buldukça ilgilenmeye çalışıyorum.
Hangi dallarla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Genelde arkadaşlarla halı saha maçları falan yapıyoruz. Futbol.
Ne sıklıkla spor yapıyorsunuz?
Ne sıklıkla? Haftada bir falan.
Olimpiyatlarda Türkiye'nin performansını nasıl buluyorsunuz?
Gönül isterdi ki daha iyi olsun. Peki bulmadık açıkçası. Daha çok madalya kazanabilirdik.
O kadar kazandık. Sağlık olsun.
2012 olimpiyatları hangi ülkede yapıldı?
İngiltere'nin Londra şehrinde yapıldı.
Sporla ilgileniyor musunuz?
Evet, yani az olsa da ilgileniyorum.
Hangi dallarla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Daha çok kendimce yaptım, yani evde uyguladım pilates ve aerobik hareketlerini.
Ne sıklıkla spor yapıyorsunuz?
Haftada iki kez yapmaya çalışıyorum yani elimden geldiğince ama zamanım maalesef yeterli olmuyor. Bazı zamanlarda kaçırdığım günler oluyor.
Olimpiyatlarda Türkiye'nin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef ki biraz madalya düşüşü yaşandı ama umarım ki gelecekteki olimpiyatlarda daha başarılı olacağımıza inanıyorum.
2012 olimpiyatları hangi ülkede yapıldı?
Londra'da yapıldı. Elimden geldiğince de izlemeye çalıştım. Güzeldi. Yani gösterişliydi.
Sporla ilgileniyor musunuz?
Çok fazla ilgilenemiyorum ama yürüyüş yapıyorum, mutlaka yapıyorum. Sabahları çıkıyorum, akşamüstü çıkıyorum, biraz yürüyüş yapıp geliyorum eve.
Hangi spor dallarıyla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Biraz voleybol oynuyorum ama en çok eşimle birlikte futbol maçı çok seyrediyoruz. Maçlara gidiyoruz birlikte. Bunları yapıyoruz. Ufaktan şöyle.
Ne sıklıkla spor yapıyorsunuz?
Her gün yürüyüş yapıyorum. Fazla haftada bir de voleybol oynuyorum. Bu kadar. Bazen de yüzmeye gidiyorum.
Olimpiyatlarda Türkiye'nin performansını nasıl buluyorsunuz?
Biraz düşük oldu geçen müsabakalara göre. Ama daha iyiye gidecek inşallah. Öyle düşünüyorum.
2012 olimpiyatları hangi ülkede yapıldı?
İngiltere, Londra.
Rıza Kayaalp, Ekim 1989 Yozgat doğumludur. Eğitimine vücut yapısı avantajıyla sporcu olma kararı vererek başlamıştır. Aksaray Üniversitesi Beden Eğitimi ve Sağlık Yüksekokulu öğrencisi ve aynı zamanda Ankara Spor Kulübü sporcusudur. Rıza Kayaalp'in kariyeri ve aldığı madalyalar: 2009 Dünya Güreş Şampiyonası'nda bronz madalya, 2011 Dünya Güreş Şampiyonası'nda Greco-Roman stil 120 kiloda altın madalya, 2012 Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Greco-Roman stil 120 kiloda altın madalyanın sahibi oldu. Sporcularımız müsabakadan sonra herkesin dualarını içimizde hissettik, inandık cümlelerini kullandılar. İnanmak başarmanın yarısıdır dedikleri bu olsa gerek. Başarıya odaklanmış bu güzel insanların ifadeleri bir kez daha bu sözün haklılığını gösterdi. Evet sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Olimpiyata katılan bütün sporcularımızı tebrik ediyoruz. Bir sonraki haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.